Merhaba. Dünya piyasalarının o bitmez tükenmez kakafonisinde yatırımcıların masasının sağ tarafında duran o yeni sorunlar, yeni krizler, yeni endişelerin olduğu gelenler kutusunda bir de nur topu gibi yeni bir endişemiz, yeni bir krizimiz belirdi. Amerikan hükümetinin kendi kendine yarattığı bütçe krizi, yani borç tavanı krizi. on dokuz Ocak günü, evvelki Perşembe günü hükümetin borcu tavana, yani borçlanma limiti olan otuz bir virgül dört trilyon dolara vurdu. Yani Türkçesi Amerikan hükümetinin o sayısız yükümlülüklerini yerine getirmek için teknik olarak parası tükendi. <laughs> Nedir bu borç tavanı? Bir asırdan fazla bir süre önce, ta bin dokuz yüz on yedide parlamento tarafından oluşturulan borç tavanı hükümetin bütçe açıkları vermesi ve topladığı gelirlerin yeterli olmaması nedeniyle federal hükümetin kanun yapıcıların ve başkanların önceden onayladığı yükümlülükleri finanse etmek için borçlanabileceği azami tutar. bin dokuz yüz on yediden önce yürürlükte olan bir borç tavanı yoktu. Ancak hükümet tarafından ihraç edilebilecek borç miktarı üzerinde parlamento sınırlamaları vardı. Parlamento çıkarılabilecek her bir borçlanma enstrümanını tek tek onaylıyor veya onaylamıyordu. Borç tavanının belirlenmesi süreci Birleşik Devletler bütçe sürecinden ayrı bir kavram. Borç tavanının yükseltilmesi bütçe açığını ne doğrudan artırıyor ne de azaltıyor. Başkan her yıl federal bütçeyi hazırlıyor ve kongre bu bütçeyi bazen değişikliklerle birlikte onaylıyor veya onaylamıyor. Bütçe öngörülen vergi tahsilatlarını ve harcamaları detaylandırıyor ve dolayısıyla hükümetin o mali yıl içinde yapması gereken tahmini borçlanma miktarını belirliyor. Bu borç tavanı doğrudan federal hükümetin açık verme veya yükümlülük altına girme kabiliyetini sınırlamıyor. Daha ziyade hali hazırda üstlenilmiş olan yükümlülükleri ödeme kabiliyeti üzerinde bir sınırlama. Borçlanma tavanının artırılması yeni harcama taahhütlerine yetki vermiyor. Hazineyi ancak limite ulaşıldıktan sonra harcamalar ve diğer mali yükümlülükler için ödeme yapmaktan alıkoyabiliyor. Amerikan hükümeti iki bin bir yılından bu yana her yıl ortalama bir trilyon dolar açık veriyor. Yani vergi ve diğer gelirlerden elde ettiğinden çok daha fazla para harcıyor. Aradaki farkı kapatmak için kongrenin zaten onaylamış olduğu ödemeleri finanse etmeye devam etmek üzere borçlanmak zorunda.
Borç tavanı ancak parlamentonun her iki kanadının da onayıyla artırılabiliyor. bin dokuz yüz on yediden bu yana yüzden daha fazla kez artırıldı. Son yıllarda bu artırım iyice azdı. Reagan başkanlığında on sekiz, Clinton başkanlığında sekiz, George Bush zamanında yedi, Obama ile on bir kez artırıldı. Yani hem demokratlar hem cumhuriyetçiler tarafından. Uygulamada kamu borcunun kendisi azalmış olsa bile borç tavanı hiçbir zaman düşürülmedi. Sadece Danimarka ve Amerika Birleşik Devletleri'nde gayri safi milli hasılanın bir yüzdesi yerine mutlak bir miktar olarak belirlenen bir borç tavanı var. Danimarka'da bu yasal bir formalite, çünkü limiti gerçek borçtan çok daha yüksek olarak belirleyerek önemsiz hale getiriyorlar. Avustralya iki bin yedi yılında bir borç limiti getirdi ama iki bin on üç yılında yürürlükten kaldırıldı. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzdesi olarak borç sınırı olan diğer ülkeler arasında işte Kenya, Malezya, Namibya ve Pakistan var. Maastricht Anlaşması'nın bir parçası olarak Avrupa Birliği ülkeleri kamu borcunu güya gayri safi yurt içi hasılanın yüzde altmışının altında ve yıllık açığı da yüzde üçün altında tutmayı taahhüt ediyor. Ancak bazıları bu sınırları hep aşıyorlar, biliyoruz. Amerika'ya dönelim. Amerikan hükümeti her istediği zaman yeni borç çıkarabilme konusunda gıpta edilecek bir konumda. Çıkardığı tahviller dünyadaki en güvenli, en istikrarlı yatırımlardan biri olarak görülüyor. Ekonomik türbülans zamanlarında da Amerikan borcu fırtınada hep bir e, liman oldu. Yeni bir borçlanma aracı çıkardığında hem Amerika'da hem dünyada hemen alıcı buluyor. Amerikan borç miktarı müthiş bir seviyede ama gayri safi yurt içi hasılaya olan oranı yüzde yüz yirmi sekizde. Bu oran Japonya'nın, İtalya'nın, Yunanistan'ın çok altında. Şimdi limite ulaşıldı ve arttırmak için parlamentodan onay gerek. Amerikan borcu son on yıl içinde iki katına çıktı. E, tabii bu kısmen mali kriz ve pandemi sırasında yapılan büyük hükümet harcamalarından kaynaklanıyor. Ancak aynı zamanda ülkenin iki bin birden bu yana her yıl sürekli olarak bütçe açığı verdiği, yani topladığından daha fazlasını har- harcadığı da bir gerçek. Bir de Amerika'da siyasi kutuplaşma iyice arttı. Böyle olunca borç tavanı kavgaları da giderek daha kırılgan bir hal aldı ve o her yıl şahit olduğumuz siyasi pazarlık tiyatrosu yine başladı. Temsilciler Meclisi'ne hakim olan Cumhuriyetçiler borç tavanının artırılmasına razı olmanın karşılığında hükümetin geniş çapta harcama kısıntılarına gitmesini istiyor. Bu siyasi olarak da işlerine yarıyor çünkü Beyaz Saray'da olan demokratlar o zaman popüler olmayacaklar. Buna karşılık Senato'ya hakim olan demokratlar da harcama kısıntılarını hepten reddediyor ve tavan artırımının kayıtsız şartsız yapılmasında diretiyorlar. Tam bir siyasi it dalaşı.
Peki ne olacak? Şimdilik pek dramatik bir şey beklememek gerek. Bir kere borç tavanı kriziyle hükümetin kapanması ayrı şeyler. Hükümetin kapanması Kongrenin federal fonlama tasarısını kabul etmemesi halinde gerçekleşirken borç tavanı krizi milletvekillerinin borç limitini artıracak yasayı onaylamaması halinde ortaya çıkıyor. Kongre geçtiğimiz ay bir virgül yedi trilyon dolarlık federal harcama tasarısını kabul ederek zorunlu olmayan faaliyetlerin durmasına ve birçok federal çalışanın maaş alamamasına neden olabilecek bir hükümet kapanmasını önledi. Yasa otuz Eylül'de mali yılın sonuna kadar hükümet faaliyetlerini finanse edecek. Borç tavanına ilişkin kongre müzakereleri sonuca ulaşmazsa hazine olağanüstü önlemler olarak adlandırdığı bir dizi geçici eylemle birkaç ay boyunca temerrüde düşmeyi önleyebilir. Bunlar arasında bazı kamu çalışanlarının tasarruf programlarına yapılan ödemelerin askıya alınması, bazı kamu fonlarına eksik yatırım yapılması ve menkul kıymet ihalelerinin ertelenmesi gibi böyle muhasebe oyunları var. Dolayısıyla hazinenin ne kadar vergi geliri elde ettiğini öğreneceği Nisan ortasındaki vergi sezonu son tarihine kadar işlerin ciddileşmesi beklenmiyor. O zaman hükümetin nakit parasının bitmesine ne kadar zaman kaldığını göreceğiz. Yani dananın kuyruğu beş Haziran'dan sonra kopacak. Her yıl bu tiyatroyu izliyoruz ama hepsinde sonunda bir uzlaşma oluyor. Bu sefer olmazsa piyasalar tabii ki asabileşecek. Yatırımcı güveni sarsılacak. iki bin on birde olmuştu, belki Amerika'nın kredi notu düşecek. Haziran'da hükümet borçlarını ödeyemeyecek duruma düşerse bu tam bir ekonomik felaket olacak. Savunma sanayi çekleri ödenmeyecek, emekli maaşları yatmayacak, e, kamu çalışanları da maaşlarını alamayacaklar. Yani hava durumu bültenleri bile etkilenebilir. Çünkü çoğu hükümet tarafından finanse edilen Ulusal Hava Durumu Servisi'nin verilerine dayanıyor. <laughs> Anlaşma olmazsa dolar düşecek, ticari, bireysel ve konut kredileri faizleri patlayacak, ekonomi küçülecek, yatırımlar duracak, milyonlarca kişi e, işini kaybedecek. Tam e, da olası bir resesyonu konuşurken tüm dünya piyasaları sarsılacak. Ve tabii doların küresel rezerv para olma statüsü de tehdit altına girecek. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin durumu da pek parlak olmayacak. Çünkü dolar bazındaki borçların maliyeti ciddi bir şekilde artacak. Derecelendirme şirketi Moody's anlaşmazlığın sonucunun büyük buhrana benzeyeceğini söylüyor. Amerikan gayri safi yurt içi hasılasının yüzde dört düşeceğini, altı milyon kişinin işini kaybedeceğini, işsizliğin yüzde dokuza çıkacağını ve Dow Jones'un yüzde otuzdan fazla çökeceğini hesaplamış.
Şimdi taraflar birbirlerine tehditler savurmaya devam ediyorlar. Hazine Bakanı Yellen, Cumhuriyetçilere anlaşmazlığın felaketle sonuçlanacağını tekrarlayarak baskı kurmaya çalışıyor. Cumhuriyetçiler de bu sefer bu sefer yemez diyorlar. <laughs> Biden ikna turlarında yeni seçilen Cumhuriyetçi Meclis Sözcüsü McCarthy'ye göz kırptı ama McCarthy de Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Biden'la görüşmeye hazır olduğunu belirterek şu garip ifadeleri kullandı. Başkan Biden, sorumsuzca yapılan hükümet harcamalarını ele almak için sorumlu bir borç limiti artışını görüşmek üzere yaptığınız daveti kabul ediyorum. Buluşmamızı dört gözle bekliyorum dedi. <laughs> Siyaset böyle bir şey işte. Hele hele Cumhuriyetçiler, demokratlar arasındaki kutuplaşma zirve yapmışsa bu her yıl şahit olduğumuz tiyatro çok eğlenceli hale geliyor. Bir sıcak hava balonundaki adam kayboluyor ve aşağıdaki adama bağırıyor. Bir arkadaşıma onunla buluşacağımı söz vermiştim ama kayboldum. Nerede olduğumu bilmiyorum. Yerdeki adam cevap veriyor. otuz iki derece on dört dakika kuzey, yüz derece kırk bir dakika batıdasın. <laughs> Sen demokrat olmasın, olmalısın diyor balondaki. Nasıl bildin diye soruyor yerdeki. Çünkü bana söylediğin her şey teknik olarak doğru ama hiçbir işe yaramıyor diyor. E sen de cumhuriyetçi olmasın, olmalısın diyor yerdeki. Evet, sen nasıl bildin? Bulunduğun yere bir sürü hava gazıyla geldin. Tutamayacağım bir söz verdin ve benden sorununu çözmemi bekliyorsun. Tartışmadan önce bulunduğun konumun aynısındasın ama her nasılsa şimdi bu benim hatam oldu. Ya. Politikacılar her yerde aynı. Bir gece kaldırımda politikacının önüne maskeli bir hırsız çıkıyor. Kafasına silahı dayıyor ve bütün paranı ver diyor. Politikacı, sen senin yerinde olsam bunu yapmazdım. Çünkü ben senatörüm deyince hırsız, ha diyor, o zaman benim paralarımı ver. Ya, güzel bir politikacı tasviri yapan şu hikayeyle de kapatalım. Bir politikacı fakir bir köyü ziyaret eder ve muhtara nelere ihtiyaçları olduğunu sorar. Muhtar, iki şeye ihtiyacımız var der. Birincisi, hastanemiz var ama doktorumuz yok. Politikacı hemen cep telefonunu çıkartır, karşısındakine bir şeyler anlatır, ondan sonra kapatıp muhtara döner. Merak etme, hallettim, yarın köye bir doktor gelecek der. Peki ikinci ihtiyacınız neydi? Muhtar cevap verir. Bizim köyde cep telefonları çekmiyor. Haftaya görüşmek üzere.